Evet arkadaşlar, maalesef bu akşam acı bir trafik olayı yaşadık. Ankara Etimesgut ilçemizdeki bir ortaokul öğrencilerini taşıyan alt otobüs Çanakkale ilimize gezi amaçlı gidiyorlar. Dönüşte bu mevkiye geldiğinde gördüğümüz otobüs buradan tek taraflı şarampole çarparak kayıp orta refüje yatıp kaza yapıyor. Maalesef ki otobüste 47 kişi var. Bunların 3 tanesi öğretmen, 2 tanesi sürücü, bir kısmı öğrenci, 6 tane de öğretmen çocuğu tespit edildi. Şu ana kadarki ilk tespitlerimizde sürücü ve 2 öğrenci maalesef ki hayatlarını kaybetti. Çok üzgünüz. Diğer kişilere müdahale yapıldı ve ambulanslarla hastanelere sevkleri yapıldı. Genel durum itibariyle hastaneye sevki yapılan çocuklarımızın ve hastaların durumu iyi gözüküyor. Burada da enkazı kaldırma çalışmalarımız devam ediyor. AFAD ekiplerimiz, İl Jandarma, emniyet ekiplerimiz ve sağlık ekiplerimiz tamamı buradalar arkadaşlar. Büyük geçmiş olsun. Ailelere, çocukları vefat eden ve sürücü vefat eden ailelere başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza da çocuklarımıza acil şifa diliyorum inşallah.
Durumu ağır olan var mı acaba?
Efendim?
Durumu ağır olan var mı?
Bir iki öğrencinin genel durumu ağır olabileceği değerlendiriliyor. Tam ağır diyemeyiz. Ama gerekli müdahalelerimizi yapıyoruz hastanelerimizde. Sevkleri yapıldı. Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı geceler diliyorum.